Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Son görüştüğümüzden bu yana umarım iyisinizdir. Bugün yine St. Stephen's Park'a geldim. Bir haftadır hastaydım, evdeydim. Bugün iyileştim. Hava da şansıma bugün güzelleşti. Ben de kendimi dışarı attım. Sabahtan beri güneş aralıksız olarak var. Hiç bulut girmedi araya. Böyle günler İrlanda'da ender olur. O yüzden çok önemli. Şehir resmen boş. Yani bildiğiniz boş. Buraya kadar yürüyerek geldim. Pek kimse yok. Sadece bu hafta Kerry ve Dublin'in Gaelic futbol maçı var. Ondan dolayı onun bir heyecanı var sokaklarda, taraftarlar var. Onun dışında bayağı bir boş. Böyle bir giriş yaptık arkadaşlar. Hava böyle 19-20 derece. Bayağı sıcak. Oturduğumuz yerde güneşin altında terliyoruz. Güzel olsun. Bunlar da güzel. <laughs> Böyle şeyleri çok bulamıyoruz çünkü. Bugün neyden bahsedeceğiz arkadaşlar? Biliyorsunuz iki video önce artık bir Malta'ya giriş yaptım. Malta'da uzun dönem dil okulu ve onunla birlikte çalışma nasıl olur onu anlattım. Bugün neyi anlatacağım? Malta'ya gittiğinizde yapmanız gereken birkaç tane şey var. Onları anlatacağım. Çok fazla şey yok. Çünkü bazı şeyler 3 ay bittikten sonra başlıyor. Ama gider gitmez yapmanız gereken de bir iki şey var. Onlardan bahsedeceğim ama ondan önce yine genel olarak önceki videoyu izlememiş ya da Malta hakkında bilgisi olmayan kişiler için Malta'da Work and Study hakkında bilgi vereceğim. Daha fazla sözü uzatmadan da konuya giriyorum. Arkadaşlar, Malta bildiğiniz gibi Türklerin en çok gittiği yerlerden biri, ülkelerden biri. Biliyorsunuz Malta'da İngilizce konuşuluyor. İrlanda, İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya'dan sonra Malta'da yine İngilizce konuşulan ülkelerden biri. Malta çok küçük bir ülke. Nüfusu 500 bin civarında. Bir ucundan öbür ucuna eğer trafik yoksa yaklaşık 1,5 saatte gidebiliyorsunuz. Ya o kadar küçük bir ülke. Peki Malta'da Work and Study yapabilmeniz için ne lazım? Tabii diğer birçok ülkede olduğu gibi dil okulu satın almanız gerekiyor. En az 6 aylık dil okulu alabilirseniz çalışabiliyorsunuz. 3 aylık alırsanız çalışma hakkınız yasal olarak olmuyor. Ha, çalışanlar var, onlarla ilgili de biliyoruz, ayrı konu ama ben burada nasıl yasal olarak çalışabilirsiniz ondan bahsedeceğim. 6 aylık dil okulu alıyorsunuz arkadaşlar ve Malta'ya gidiyorsunuz. İlk 3 ayı bitirdikten sonra çalışma izni hak kazanıyorsunuz. Çalışma izni part time oluyor. Haftada 20 saat. Minimum ücretler değişken, 6 euro, 7 euro yaptığınız işe göre değişebiliyor. İş bulmak çok zor değil. Yani çalışana iş çok, öyle diyelim. Kendinizi hazırlayıp giderseniz bu her yer için aynı şekilde geçerli. İrlanda'da, Amerika'da da, Avustralya'da nereye giderseniz gidin.
Kendi hazırlıklı gitmiş olmanız gerekiyor. Kendinizi her türlü kötü koşula hazırlayıp gitmeniz gerekiyor. 3 ay tamamladıktan sonra okulda onu devlete başvuru yapıyorsunuz. Orada bir harç var, onlar ödeniyor. Yaklaşık 280 euro tutuyor ve ondan sonra da çalışma izninizi hak kazanmış oluyorsunuz, almış oluyorsunuz. Sonra iş arıyorsunuz. İşler orada Türkler ne işler yapıyor diye sorarsanız burada hangi işlerden bahsedebiliriz? Servis işi, bunun dışında işte restoranlarda çalışmak, gerek garson gerek de mutfakta çalışmak, kasinolarda çalışmak ve finans şirketleri ya da yazılım şirketlerinde çalışmak gibi işler yapabilirsiniz. O son 3 ay da bitince arkadaşlar okulunuzu tekrar uzatabilirsiniz. Onun için herhangi bir acenteye başvurduğunuzda sizden evrakları isterler ve istediğiniz okula sizi kaydederler. Malta ile ilgili dil okulları, yüksek lisansla ilgili bilgi almak istiyorsanız yine aşağıya link bırakıyorum. Onu doldurarak ilgili kişilere ulaşabilirsiniz. Onlar da size dönüş yaparlar. Dediğim gibi kursunuz bittikten sonra tekrar uzatabiliyorsunuz. Yalnız hani 3 aylık yani ne kadar uzatabiliyoruz derseniz ne kadarlık aldıysanız başta en fazla o kadar uzatabiliyorsunuz. En az da 2 ay uzatabiliyorsunuz. Yani 3 aylık aldınız, en fazla 3 ay uzatabilirsiniz. 6 ay aldınız, en fazla 6 ay uzatabiliyorsunuz. En az da 2 ay uzatabiliyorsunuz. Uzatım da bu şekilde oluyor. Diyelim ikinci dönemi de uzattınız, diliniz de iyice gelişti. Artık üçüncü defa uzatmak istemiyorsunuz. Bu arada çalıştığınız yeri arkadaşlar eğer memnunsanız, onlar da sizden memnunsa onlarla konuşun. Ben burada çalışmak istiyorum deyin. Burada çalışmak istiyorum, bana çalışma izninde yardımcı olur musunuz deyin. Arkadaşlardan duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla iş yerleri sizden memnunlarsa bu konuda yardımcı oluyorlar ve çalışma izni çıkarabiliyorsunuz. Bu yüzden öyle bir rahatlığı var ülkenin. İşte çalışma izni aldıktan sonra da artık uzun süreli kalabiliyorsunuz okulunuzu yenilemeye ihtiyaç duymadan. Böyle bir giriş yaptım. Malta ile ilgili genel olarak nasıl work and study yapılıyor onun hakkında bilgi vermek istedim. Bilmeyenler hem duymuş oldular, öğrenmiş oldular. Bilenler de tekrar hatırlamış oldular. Peki Malta'ya, bunlar tabii ileriki aşamalarda. Peki Malta'ya gideceksiniz, ne yapmanız gerekiyor? Biliyorsunuz her ülkeye girdikten sonra ya ilk yapmanız gereken bazı şeyler var. Malta'da da benim tespit ettiğim 3 tane konu var. Birincisi telefon kartı, Malta cep telefonu hattı. Bunu okula vardıktan sonra okullar size sim kartı veriyorlar arkadaşlar. Genelde böyle. Vermezlerse de bir sim kart bayine gidiyorsunuz. Telefon, orada 3 tane servis sağlayıcısı var bu konuda.
İşte Epic vardı, başka ne vardı şu an hatırlayamadım ama onlardan birine gidip hangisi uygunsa oradan başvuruyorsunuz. Diyelim okul verdi. Okulun verdiğinin üzerine 10 euro civarında değişik, dediğim gibi hatlar farklı. 10 euro uygun olan var. Mesela 10 euro doldurduğunuzda 200 dakika konuşma, 200 dakika mesaj ve 8 GB'da internet veriyor. Bunu size yetiyor olması lazım. Bu yetmezse başka bir şey var. Başka bir hat var. Başka bir sağlayıcı var. O sağlayıcıda da yine hemen hemen benzer ama orası biraz daha pahalı. 16 euro mesela. 16 euroya dolduruyorsunuz bunu. Dediğim gibi bunun size yetmesi gerekiyor. Bunu da gelir gelmez Malta'ya yapmanız gerekiyor. Ki Türk hattınızı kullanmayın. Hemen Malta içerisinde veya WhatsApp'ınızı kullanarak arkadaşlarınızı arayabilin, ailenizi arayabilin. Ve fazla uzak kalmayın, ayrı kalmayın. Diğer en önemli gerekenlerden biri de otobüs kartı, öğrenci kartı. Buna Tallinja kart deniyor arkadaşlar. Bu Tallinja kartı internet sitesinden başvuruyorsunuz. İnternet sitesinin adı publictransport.com.mt. Buraya da yazıyı geçiyorum. Oraya giriyorsunuz. Orada sizin bilgilerinizi soruyor. Adınız, soyadınız, pasaport bilgileriniz, okul bilgileriniz, adresiniz soruluyor, telefonunuz. Bunları giriyorsunuz. Ve orada bir ödeme yapmanız gerekiyor. 20 euro civarında. 10 euro kart ücreti çünkü. 10 euro da bir doldurmanız gerekiyor kartı. Ve bu adresinize 10 gün sonra geliyor. Bu 10 euro yine araştırmalarıma göre size bütün bir ay yetiyor. Yani Malta'yı istediğiniz kadar gezebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Malta işte küçük olmasının da böyle bir avantajı var. Çünkü fazla uzak değil mesafeler birbirinden. Otobüste işte bir 10 euroya aylık tamamını kapsamış oluyorsunuz. Yani 10 euro işte bütün ulaşım masrafınızı çıkarmış oluyorsunuz. Evinizden okul eğer uzaksa onu da aradan çıkarmış oluyorsunuz. Gezmelerinizi de yine aynı kartla yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar diğer bir konu da Malta'da prizler farklı. Uzun süre İngiliz sömürgesinde kaldıkları için onlarda da böyle 3 pinli, yani 3 dişli priz kullanılıyor. Bunu da Malta'ya, yani Türkiye'den almanızı aslında tavsiye ederim. İşte Media Market gibi yerlerde ucuz olur. Bunlardan işte kaç tane Türkiye'den fiş götürüyorsanız ona göre alın 2-3 tane. Havaalanında satılır ama onu tavsiye etmiyorum. Orada pahalı olur. Ya da Malta'ya indiğiniz zaman Malta'daki yerel dükkanlardan alabilirsiniz. Orada da yine duyduğum, araştırdığım kadarıyla işte tabii ki kalitesine kalitesine de fark ediyor. 5 euro ile 10 euro arasında fiyatlar değişiyor. Bunu da almanız gerekiyor tabii ki eşyalarınızı kullanabilmeniz için, elektrikli eşyalarınızı kullanabilmeniz için. Arkadaşlar işte genel olarak bu 3 tanesini gider gitmez yapmanız gerekiyor. Onun dışında okulunuz 3 ay doldurduktan sonra az önce anlatmıştım.
Çalışma izni çıkarmanız gerekiyor kendinize. Onun için de yine oranın çalışma müdürlüğüne başvuruyorsunuz ve orada bir 280 euro civarında bir başvuru ücreti ödüyorsunuz. Oradan çalışma izninizi çıkarıyorsunuz. Diğer duyduğum başka bir şey de öğrenci arkadaşlardan şey yokmuş, evlerde genelde saç kurutma makinesi yokmuş. Bilmiyorum, hani çok önemliyse sizin için belki Türkiye'den yanınızda böyle küçük bir tane alıp götürmenizde fayda var. Ucuz da olur zaten, bilmiyorum ne kadar olur. 15-20 liraya böyle çok ucuz idare edebilecek bir şey götürüp gerçekten ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Belki gideceğiniz evde de resortta da olabilir. Ama duyduğum kadarıyla bazı arkadaşlardan çoğu yerde saç kurutma makinesi yokmuş. Buna da hazırlıklı olun. Hani çok bazılarının çok önemlidir. Ben mesela çok uzun yıllardır saç kurutma makinesi kullanmadım. İşte hani kullanır mıyım bilmiyorum. İleride belki ama hani kurutuyorsanız saçlarınızı illa mutlaka yanınızda bir tane küçük götürün, ucuz bir şey. Bu da başka bir konuydu. Arkadaşlar genel olarak Malta ucuz bir ülke. İşte kiraları 500 euro civarında paylaşımlı odalar. İşte normal restoranlara gittiğinizde pizzalar baktığınız zaman 5 Euro'dan, işte bunlar da dilimle büyüklüğüyle değişir. 5 euro ile 15 euro arasında değişiyor. Ama bayağı kaliteli ve lezzetli olduğunu söylüyorlar. İşte içecekler 3 Euro'dan başlıyor. Değişiyor. Bu da kokteyllere işte göre artıyor. Bira 3 euro mesela. Diğer içecekler de 3 Euro'dan başlıyor. O yüzden bayağı uygun fiyatları. Happy hour'larda da yine bir içecek alana bir tane bedava gibi kampanyalar oluyor. Tamamen bir tatil yeri olduğu için tatil ülkesi bayağı hareketli bir ülke. Her türlü milletten insanlarla karşılaşıp konuşabilirsiniz, tanışabilirsiniz ve işte arkadaş edinebilirsiniz. Eğitim anlamında okulları gayet kaliteli. Ama okullar dediğim gibi benim işte %20, %30 size yani öğretir. Geri kalan sizindir. İşte anlatmıştım öncekinde. Size bir anahtar verirler ve bir kapı açarlar size. O kapıyı açtıktan sonra o karşınıza çıkan dünyada yaptığınız seçimlerle İngilizcenizin hızlı ya da yavaş gelişmesi tamamen ona bağlıdır. Yani işte Malta'ya açıldı kapınız, baktınız böyle orada Türkler var, onlarla konuşuyorsunuz yabancılar yerine. Bu da tabii ki sizin seçimlerinizden kaynaklı olarak İngilizcenizi gelişmesini yavaşlatır. Ama işte genelde işte Türk arkadaşlarla takılabilirsiniz ama ortamda yabancı olmasına dikkat edin ki yani kibarlıktan da olsa İngilizce konuşursunuz. Bu sizi zorlar. Ondan sonra işte İngilizce kitaplar okumaya çalışın. İngilizce şarkılar dinleyin. İngilizce filmler izleyin altyazılı. Bunlar çok önemli. Yani hayatı tamamen İngilizce yaşamaya çalışın. Bu şekilde de okulların size yardımıyla İngilizcenizi kısa bir sürede geliştirirsiniz. Yani 6 ay çok iyi bir süre, iyi bir yere gelmeniz için.
Onun dışında böyle İngiliz kafeler var. Oralarda konuşma grupları yapılıyormuş. Onlara katılabilirsiniz. Orada işte pratik yapabilirsiniz. İrlanda'da da var böyle şeyler. İngiltere'de var. Bu Meetup diye bir yer var. Mesela meetup.com internette buradan girip bütün aktivitelere katılma şansınız var. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Orada da dediğim gibi bu gruplara katılarak İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Bu arada mutlaka Malta'yı gezin. Malta çok tarihi, kültürel mirası olan bir yer. O kadar küçük olmasına rağmen <laughs> herhalde onlarca ayrı hükümdarlığa ev sahipliği yapmış bir yer. Hem de yaşadığınız yeri bilip tanımak önemli bir şey. Bu yüzden gezmenizde fayda var. Hem yeni insanlarla tanışırsınız, tanışabilirsiniz. Size çeşitli kapılar açabilir. Bu açıdan da ayrıca güzel. Arkadaşlar böyleydi. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir size. Bu benzer videolar gelecek. Şimdi Malta'ya biraz yoğunlaştık. Malta'dan sonra da gerek işte Avustralya, Kanada, Amerika, İskoçya, Yeni Zelanda, önce İngilizce konuşulan ülkeler, sonra da Avrupa'nın diğer ülkeleriyle ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. Biliyorsunuz haber videosunda en son vizelerle ilgili bayağı bir ülke hakkında bilgi verdim. İşte Amerika, Malta, İrlanda, İngiltere, Avustralya hakkında bilgiler verdim. Yine o haberler de genişlemeye devam edecek. Vizelerle ilgili ülkelerin, özellikle Türklerin vize bekleme süreleri nedir şeklinde bunlarla ilgili haberler gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın şimdi olun, hemen bir kere basıyorsunuz, oluyorsunuz. Benim için çok önemli. Bunlar teşvik ediyor. Ayrıca bugüne kadar da gösterdiğiniz ilgiden de teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok güzel olur. Instagram hesabım var. Orada da bir iki günde bir paylaşımlar yapıyorum. Bu da genel yurt dışı eğitim ve yaşam üzerine bütün dünyayı kapsıyor. Ve onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.